Vedat Dindar abimiz burada, Mahir Aras abimiz ameliyat olduğu için zannediyorum gelemedi. Bir şahsi kanaatim olarak ülkemiz Türkiye dendiği zaman birçok dünya ülkesi.
Konuda bu böyle. Sporda spora hizmet etmiş kişilerin
Bugün burada birleşmemizi sağlayan, sporumuza emeği geçmiş büyüklerimizin anılmasını bizlerle beraber paylaşan ve bizi devamlı destekleyen Konak Belediyemiz ve de şimdiki belediye başkanımız Sayın Sema Pektaş Hanımefendi'ye ve onursal başkanımız Sayın Erdoğan Tözge Bey'e teşekkür ediyorum. İzmir'de biz derneğimizi kurduk. Kurucu başkanlarımıza, arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.
ve Hüseyin Eroğlu. İzmir'in gerçekten iki maçta da ligin iddialı takımlarını üçer gol atarak 3 puanı İzmir'e getiren
Hocam buradayız.
Ordu U13 takımını buraya davet edelim. Büyüklerimiz Erdoğan Özde Onursal Başkanımız. Bunu bir özel yapalım takdimiteyi. Bu arkadaşları gönderdikten sonra Sayın Arif Akın'ı ve Recep Bey'i daha sonra davet edelim. Buyurun. Mümin Fındık.
Şöyle bir fotoğrafınızı alsak. Buraya bakar mısınız?
Bu arada zamanı iyi kullanma açısından kendilerine davetiye gönderdiğimiz fakat yoğun işleri nedeniyle aramızda bulunamayan Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Aziz Kocaoğlu. Evet, İzmir'in
Bu ödülü bana layık veren tüm TÜRFAD Yönetim Kurulu'na çok teşekkür ediyorum. Ödülü aldığımdan dolayı çok mutluyum. Bir yola çıktık. Bütün Altınordu camiası olarak yani çok büyük bir camiayız. Çok bir aileyiz. Hep birlikte çalışıyoruz. Hedeflediğimiz noktaya birlikte ulaşma anlamında bize düşen büyük görev var. Ben ve ekibim olarak çok çalışmak zorundayız. Kendimizi biraz tabii ki şanslı görüyoruz bu anlamda. Bu kulüpte çalışmak bizim için şans ama bu şansı en iyi şekilde değerlendirmek istiyoruz.